Bozkurtlar ulusun, Tanrı bizi korusun. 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 Kar, kar, kar! Kar, kar, kar! İntikam, intikam! İntikam, intikam! Maho değil Alparslan! Maho değil Alparslan! Moskova değil Türkistan! Moskova değil Türkistan! Türkiye Türktür, Türk kalacak! Türkiye Türktür, Türk kalacak! Apo pislik pis kalacak! Apo pislik pis kalacak!
Bitmedi mi hala?
Evet.
Ben çıktım mı? Çıktım mı ben?
Ben var ya burada komünistsin diye bağırsam bunlar hiçbir şey
Gerizekalı
Türkçüyüz, Atatürkçüyüz!
yapamaz.
Türk'üz, Türk'üz, Atatürkçüyüz! Türk'üz, Türk'üz, Atatürkçüyüz!
Niye Atatürk önce bağırmaya başladı?
Türkçüyüz, Atatürkçüyüz!
<laughs> Demire bağırdın hayırdır?
Ne öyle yaşına geldi. Oldu mu? Atatürk hemen Atatürk'ün.
Evet. Ben biliyorum o zaman bir yamukluk oğlum.
Selam kutlu sabaha! Selam kutlu sabaha! Gök gitsin! Gök gitsin! Kızıl çıksın! Kızıl çıksın! Selam nurlu dergaha! Selam nurlu dergaha! Gök gitsin! Gök gitsin! Kızıl çıksın!
Çek çek çek.
Kızıl çıksın! Yürümezsem hak yolda! Yürümezsem hak yolda! Erimezsem hak yolda! Erimezsem hak yolda! Çürümezsem hak yolda! Çürümezsem hak yolda! Gök gitsin! Gök gitsin! Kızıl çıksın! Kızıl çıksın! Onurumu satarsam! Onurumu satarsam! Türkiye'ye su katarsam! Türkiye'ye su katarsam! İşe kemik atarsam! İşe kemik atarsam! Gök gitsin! Gök gitsin! Kızıl çıksın! Kızıl çıksın! Gök gitsin! Gök gitsin! Kızıl çıksın! Kızıl çıksın!
Bir tane ben her zaman.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!